Türk bilim adamının büyük başarısı, astronomi alanındaki çalışmalarıyla tanınan Doktor Bülent Kızıltan, Uluslararası Astronomi Konsorsiyumu'nu kurdu. Amerika ve Avrupa'dan birçok bilim adamının içinde yer aldığı konsorsiyum çalışmalarına başladı. Doktor Bülent Kızıltan'ın gençlere de tavsiyeleri var.
Bilim adamları uzayın derinliklerindeki sırları çözmek, yeni yıldızları keşfetmek için yoğun bir çalışma içinde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Harvard Üniversitesi ile Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde araştırmacı olan Doktor Bülent Kızıltan özellikle nötron yıldızları ile ilgili çalışmalarıyla biliniyor. Uzayın sırlarını çözmek için çaba sarf eden Kızıltan bir ilke imza atarak Uluslararası Astronomi Enstitüsü'nü kurdu.
Şu anda ağırlıklı M I T ve Harvard'dan olan bilim insanı ve mühendis meslektaşlarımız var. Aynı zamanda Almanya'dan ve Fransa'dan katılımlar olacak ileriki aşamalarda.
Bülent Kızıltan'ın öncülüğünde kurulan konsorsiyumda Avrupa Uzay Ajansı'ndan bilim insanları da yer alıyor. Konsorsiyum, Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ile de işbirliği içinde.
NASA'yı esas özel kılan şey uzay teknolojileri, uzay bilimleri alanında fon vermesi. Ve Amerika'da bir sürü üniversitede olan bilim adamı tabii NASA'dan aldığı fonlarla bilimsel çalışmalarını yürütüyor.
Doktor Bülent Kızıltan, Türkiye'den beyin göçü konusuna da farklı bakıyor. Dünyanın farklı yerlerinde çalışmalarını yürüten bilim insanlarının Türkiye'ye büyük hizmeti olduğu görüşünü savunuyor.
Türkiye ile e, bağlantı kuran, bağını yitirmeyen, e, yurt dışında bir sürü bilim adamımız aslında e, Türkiye'ye yapılabilecek çok büyük hizmetleri zaten yapıyorlar. Bunun için fiziksel olarak Türkiye'de hı hı. E, olma durumunda değil bu bilim insanları.
Kızıltan'ın gençlere de önemli tavsiyeleri var.
Kimse onlara ne yapıp yapmamaları gerektiğini söylemesin. Buna da müsaade etmesinler. Kendileri bir idealleri varsa uğrunda e, yorulmadan çalışmaya devam etsinler.